Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Her zaman olduğu gibi yine sizler için hazırlamış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, maddi sıkıntılardan, borçtan bu Esmaül Hüsna ile kurtuldum. Bu ismi virt edenen, yani günlük okuyan kimseler maddi ve manevi yüklerin altından kalkma gücüne sahip olurlar. Ruhları güçlenir. Ayrıca arkadaşlar bu Azrail Aleyhisselam'ın zikridir. Sabah namazından sonra yüz defa Ya Gaviyyü Celle Celaluhu diye zikredenin dünya ve ahirete ait dilekleri kabul olur denir arkadaşlar. Normal ebced değeri yüz on yedidir. Her gün ya da her namazdan sonra yüz on yedi defa da zikredilebilir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. El-Kavi ismi şerifimizin anlamı ise her şeye gücü yeten tek ve mutlak güç anlamına gelmektedir. Bu esma sadece Allah'ın bir vasfını anlatır dostlar. Zira Yaradan'ın gücü de kuvveti de sonsuzdur ve mutlaktır. Allahu Teala sınırsız kudret sahibidir. Onun her şeye gücü yeter dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.